Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıfırdan elli olan serimizin on yedinci bölümüyle karşınızdayım. Yeni bir etkinlik çıktı arkadaşlar. Bunun adı Kristal Yağmacı Etkinliği. Bunun hakkında birazcık bilgi vereceğiz. Etkinliğe bakacağız. Neler hatırlıyorum, neler hatırlamıyorum, karlı mı değil mi onun hesaplamalarını yapacağız. Kristal etkinliği arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi vurlar var ve bu vurlar size ekstradan e, kristal veriyor, Yulong sikkesi veriyor ve hani taç falan veriyor arkadaşlar. Ondan önce etkinlik güllesini söyleyeyim. Etkinlik güllesi yağmacı güllesi arkadaşlar. Hemen şuradan yanlış tıkladık. Kristal yağmacılara girdiğimizde burada yağmacı cephanesini görüyoruz ve bayağı uyguna satılıyor. bir buçuk milyona yakın İncil alabiliyoruz. Aslında bayağı karlı. bin beş yüz taca otuz bin yağmacı güllesi. Bayağı bayağı karlı arkadaşlar. Hatta bende ne kadar taç var? Ona bir bakayım. Bende üç yüz bin taç var. Hatta ben üç yüz bin tacın üç yüz bin ile alsam mı diye düşünüyorum. Bu da altı milyon gülle yapar. altı milyon gülleyi al- almam gerekiyor mu? Bakayım kaç almam gerekiyor sanırım arkadaşlar ama kristalim, hmm, tacım az. Ama yine de şöyle bir kaç alayım? Bir yüz binlik alayım. Hani yüz elli binlik alayım. Bu da üç milyon gülle yapar arkadaşlar. Nerede yanlış e, şey yapmıyorsam. Bakalım üç milyon gülle aldık. Şimdi bu gemiler ne veriyormuş bakalım. Kristal yağmacıdan başlayalım. on milyon darbesi var. Arkadaşlar bu etkinlik yeni başlayan gemiler için çok iyi. Çünkü bu etkinlik kristal etkinliği. Yeni başlayan gemilerin kristali olmayacağı ve kristal pahalı bir, e, alışveriş birimi olduğu için bayağı iyi arkadaşlar yeni başlayanlar için. Bakalım kristal ne kadar? iki yüz yetmiş inci diye hatırlıyorum en son. iki yüz doksan üç inciymiş. Yani indirim paketsiz bu kadar oluyor arkadaşlar. Bir de ben bir eksiğimi fark ettim. Top eksiğim var. Bu da büyük ihtimal, e, Milletler Topluluğundan kaynaklı. Birinci, birinci seviye. Şunu yapsak yeter. Bundan da on dört günlük alalım arkadaşlar. Kristal yağmacımızın son üç milyon darbesi kaldı. Hemen bir göz gezdirelim. Arkadaşlar şu vurlar belli bir müddetten sonra kayboluyor.
Oğlum şurada bari bir rahat verin ya. Ee, Global sekizde arkadaşlar sanırım orası yeni bir server mı yoksa önceden var mıydı hatırlamıyorum, bilmiyorum açıkçası. Oraya barış etkinliği getirmişler. Yani sanırım ee, kapatıp açılabiliyor. Yani savaş şeyi kapatıp açılabiliyor. Burada da var mı bilmiyorum. Bu arkadaş niye böyle parlıyor acaba? İlginç. Neyse bizim gemimiz burada. Allah'tan kimse sıkmamış. Şöyle <clears throat> son bir milyon darbesi var. Ne verecek? Ne verecek? iki yüz Yulong sikkesi verdi. iki yüz elli. on milyon darbeye karşı. Pek güzel yine Yulong sikkesini nereden alsanız kârdır ama otuz milyon darbe fazla değil mi arkadaşlar yani vur için? otuz milyon darbe yeterince fazla. Da bayağı fazla. Umarım ona göre bir şey veriyordur. Bunlar kaybolurken arkadaşlar sıktığınız e, miktar kadar fazla, e, sıktığınız miktara göre size ödül veriyor. Ama ne kadar verdiğini ben de bilmiyorum. Şimdi göreceğiz. Arkadaşlar bu gülle bu gemiye sıkarken size birkaç e, toplar hakkında bilgi vereyim. Topları olabildiğince sade tutun. Bu toplar şu, şu bu geçebilir mi? To- şey nereye gidiyor? Bizim sıktığımız gemi nereye gidiyor? Önce bir aşağı gidiyor. Bunu kaçırmamak, elimizden geldiğince kaçırmasak daha iyi olur. Çünkü bir de adaya gidiyor. Gitme gitme gel. Gel buraya gel güzelim. Gitme. Adanın tam kartal gözü de yok. Şurası da buglandı. Neyse arkadaşlar onu kesemedik artık. Yeni bir kristal şey bulursak. Oğlum şunu bir alabilir miyiz artık? Teşekkür ederim ya. Bu arada hani birçok geminin çıkma olasılığını arttırmışlar arkadaşlar. Çünkü artık e, serverda gemi fazlalığı olduğu için bu sıkıntı çıkartıyordu. Bunu iyi düşünmüşler. Şimdi gelelim toplar mevzusuna. Arkadaşlar olabildiğince sade top kullanmaya çalışın. Mesela e, bir tane dünya yaran üçüncü seviye topunuz var. Bunu sağ tarafa atmayın. Bu buradaki istatistikleri düşürür. Hani ne kadar fazla topunuz varsa o kadar fazla topu sağ tarafa atın. Hani bir iki tane veya beş altı tane eğer yüksek e, bir e, topunuz yoksa kullanmanızı tavsiye etmem. Mesela benim burada beş tane dünya yaran topum var. Ben burada beş tane dünya yaran topu olduğu için tutuyorum beşinci seviye. Yoksa mesela seviyesiz veya iki üçüncü seviye olsa bunları kesinlikle kullanmam. Yani burayı olduğunca tek tip top tutun. Yani fazla çeşitlilik yapmayın. Çünkü buradaki istatistikleri düşürüyor.
Onun dışında burada en güçlü top hangi toplar? Şu vurla bir tıklayalım yine arkadaşlar. Yine Yulong sikkesi verdi. Bu sefer de kristal vur çıkarmadı ama şu arkadaş sıkıyor herhalde, bizim yarımımız mı artık? Bilmiyorum da adamlar yedi yüz bin altı yüz elli bin sıkıyorlar ya. Çok korkutucu. Şu vurun ne verdiğine bakalım. Burada en güçlü top arkadaşlar Derebey topudur. Derebey topu yeni çıkan bir toptur. <clears throat> Ondan sonra bakalım bu kaçıncı seviye. Hatta bizde on tane Derebey topu varmış. dokuz bin inci aldık arkadaşlar. iki kristal aldık. Bana sıkıyor ama olmaz ki. Neden burada dost dost takılıyorduk ya? Neyse şu kristal yağmacıya sıkalım arkadaşlar o sırada. Bakalım eksik olan bir şey var mı? Eksik olan bir şey tabi var. Cilalı tüfeğimiz yokmuş. Bu da birazcık damage kaybı demek arkadaşlar bizim için. O sırada tekrar toplara gelelim. Derebey topu en güçlü toptur arkadaşlar. Daha yeni çıktı. Hani etraflarda kodlar haricinde parayla satılıyor. Burç topu da artık e, Derebey'inden önce çıkmış bir top ama Dünya Yaran'dan sonra çıkmış bir top. Yani ikinci en güçlü top Burç topudur arkadaşlar. E, ondan sonra e, en güçlü top Dünya Yaran topudur. Bu ikisinden sonra gelen en güçlü top Dünya Yaran topudur. Tabii bunu Dünya Yaran topu şu anda hani daha fazla verdiği için oyun bazında hani etkinlikler olsun, şu olsun, bu olsun en çabuk fullleyebileceğiniz toplardan birisi Dünya Yaran topudur arkadaşlar. yirmi iki ikide Kristal Kraliçe çıktı. Bu ana gemi arkadaşlar. Hemen ona doğru yol alalım. Sezon hmm, laf karıştırmayalım. Toplardan devam edelim. Yani e, Derebey topu, Burç topu, Dünya Yaran topu, Acı verici topu arkadaşlar. Bunlar sıralaması böyle. Bunun e, oyun e, kullanma sıralaması böyle arkadaşlar. Çünkü acı vericinin altıncı seviyesi Dünya Yaran'ın üçüncü veya dördüncü seviyesine eşdeğer arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Yani elinizden e, Dünya Yaran topu biriktirmek gelmiyorsa acı verici topları seviyelendirerek Dünya Yaran'a yakın bir bonus kazanabilirsiniz. Bakayım. Niye herkesin etrafında böyle kalkan çıkıyor? Bunun hakkında hiçbir fikrim yok. elli beş milyon darbesi varmış. Az önceki kestiğimiz kristal buradan yirmi bininci geldi arkadaşlar. on milyon darbesi var, yirmi bininci. Sıkılır mı? Sıkılmaz arkadaşlar. Hadi iki milyon darbeyi eksikte bıraktık desek. Oradan da bir beş bininci verse sıkılmaz yani. Derin su daha karlı ama altından vur çıktığı için belki o yüzden karlı olabilir arkadaşlar.
Peki acı verici topumuz yok. Ondan sonraki gelen kıyamet balyozu arkadaşlar. Sonra tahrip edici top. Tahrip edici top daha fazla kritik hasar vurdurur. Ee, acı verici top daha fazla hasar vurdurur. Fakat bekleme, e, doldurma süresi daha fazla. Bakın sekiz bin beş yüz e, yazıyor. Artı sekiz bin beş yüz. Normal bir topta sekiz bin altı bin arasında gidiyor. Peki bu alev fırtınası topları ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu alev fırtınası topları seviyelendirdikçe e, atış hızınızı çok kısaya getiriyor. Mesela zincirle falan e, bir şeyler yaptığınızda zincir artı beşinci altıncı seviye alev topuyla e, vurmaya çalıştığınızda ortalama bir buçuk saniyede bir, e, e, bir buçuk saniyede falan vuruyorsunuz. Ama hasarınız da bir o kadar düşüyor. Mesela üç yüz bin vuruyorsanız e, altıncı seviyesinde dört yüz elli beş yüz topta, beş yüz elli topta ortalama iki yüz bine yakın anca sıkıyorsunuz arkadaşlar. Yani hasarı düşük ama atış hızı o kadar yüksek yani. Ne verdi? elli altı bin inci verdi. Burada bizi batırırlar arkadaşlar. Batırmamaları için şöyle hemen sağdan sağdan gidelim. Evet. Biz demeden batırdılar. Mükemmel. Bir alta inelim. Bir altta tekrar bir vurun ne verdiğini tam adam akıllı bakalım arkadaşlar. Etkinlik karlı gibi duruyor ama toplu kesilirse karlı gibi duruyor ya. Çünkü tek vurları tek kesmek birazcık sıkıntı gibi duruyor açıkçası. Bir de çok hızlı gittiği için sürekli takip etmek gerekiyor. Bu da ekstra bir efor demek. Onun dışında yani dediğim gibi arkadaşlar hani dü- toplarım var ama düşük vuruyorumun sebebi bu. Sağ tarafta çok e, tekli fazlalık top kullanıyor olmanız arkadaşlar. Bir değinmek istediğim konu ise arkadaşlar bot meselesi. Bot e, tekrar yazıldı, tekrar yazdılar. E, bunun için bazı özellikleri hala daha aktif değil. Yani bütün özellikleri aktif olursa tekrardan bir böyle bir bilgilendirme videosu e, çekebilirim. Çünkü hani tekrardan sıfırdan yazıldığı için birkaç şeyleri değişik, yeni özellikler eklenmiş. Ama sanırım e, şeyi kaldırmışlar arkadaşlar. Auto target'tır tarzı şeyleri kaldırmışlar. Bu güzel olmuş ama artık SEAFİGHT ekibi daha fazla e, bot taraması yapacağını, daha fazla gaddar olacağını söylemiş bot kullananlara karşı. Bot kullanmanızı tavsiye etmiyorum her zamanki gibi ama oyunun gerekliliği haline geldiği için ne desem boş arkadaşlar. Şimdi Bu etkinlikte verebileceğim taktiklerden birisi yağmacı cephanesi almanız. Tekrardan diyorum, yağmacı cephanesi alın. Bu yağmacı cephanesi işe yarayacak. Etkinlik anahtarlarından sıfırıncı seviye, sıfırıncı seviye değil, ikinci seviye dünya yaran topu çıkıyor. Zıpkınla kestiğimiz enkazlardan ise de burç topu çıkıyor arkadaşlar, seviyesiz. Yani gördüğünüz hiçbir e, sandık anahtarını ve enkazı kaçırmamanızı öneririm. Belki bu seviye arttıkça belki olasılığı daha fazladır. Yani e, otuz, otuz üstü veya kırk üstü kestiğiniz enkazlarda daha farklı ödüller alabilirsiniz. kırk bin inci verdi. kırk bin inci gayet güzel bu arada. Yani etkinliği güzel bir grup yaparsanız. Ya kardeşim sıkma işte. Abi bizi daha sıkamadan adam bizi batırdı ama olmaz ki bu. Neyse. Bu etkinlik kaç gün? Şuradan bakabilir miyiz acaba? Ben bir haftalık diye düşünüyorum ama. Etkinlik sayacı sıfırlama. Enter'a bassak yeter. beş günlük bir etkinlik. Eğer sağlam şöyle üç dört kişilik grup yaparsanız veya en az üç kişi olursanız, e, günlük dört beş saat oynarsanız. Az önce tek yedim sanırım. Kaç candan tek yediğim hakkında hiçbir fikrim yok. Kaç sıkıyorum ben bu adama? yüz yirmi bin. Ben bunu batırırım. Evet ama ilk önce yaşayabilirsem batırırım <laughs> arkadaşlar. Böyle bir de durum söz konusu. Şunu açalım. Kara barutumuzu açalım. Şuna böyle bir sıkalım. Soğuk dokunuş atalım. Şunu atalım. Batırdık. Güzel. Şunu batırabilir miyiz? Batıramayız. Adama altmış bin sıkıyorum. Bu beni yer. O yüzden gerek yok. Hatta birazcık şöyle adam batıralım. yüz kırk bin sıkıyoruz zaten ya. Çoğu oyuncu bu se- serverlar birleştirdikten sonra e, oyundan kopmaya başlamışlar. Çünkü sürekli oyuncuların batırdığından şikayet ediyorlar. Gerçekten haklı bir isyan arkadaşlar. Çünkü gelen geçen batırıyor. Gördüğünüz gibi bir N P C'yi bile zor kesiyoruz. SEAFİGHT ekibinin yine bir şeyler bu ile bu olaya el atması gerekiyor. Etkinliğin artısına eksisine gelirsek arkadaşlar, tek yapılabilecek bir etkinlik gibi durmuyor. Yaparsanız çok yıpranırsınız. Eğer bir iki grup ol- olarak keserseniz çok rahatlıkla çok güzel, e, bir ganimet yakalayabileceğinizden eminim arkadaşlar. O yüzden takım arkadaşı veya bir filoya katılmaya çalışın. Or-, e, böylelikle daha iyi kasılabilirsiniz. Onun dışında diğer bir artısı etkinlik ve e, enkazlardan top vermesi arkadaşlar. Nadir olsa da mesela botu koyarsanız eğer günde size zıpkın ve gemi enkazı keserse günde size çok rahatlıkla üç dört top çıkartır diye düşünüyorum. Yani beş dünya yaran topu çıkarsa, beş burç topu çıkarsa bu sizin geminiz için mükemmel bir kar arkadaşlar. Çünkü etkinlik beş gün sürse beş kere beş yirmi beş, beş kere beş yirmi beş, elli top yapar. elli topta ortalama hasarınızı on bin falan arttırır. Çünkü burç topu ve dünya yaran ikinci seviye top bayağı bir fark ettiriyor arkadaşlar. Bu arada dört yüz otuz top civarıysanız ve benim gibi dünya yaranlarınız bu seviyedeyse gördüğünüz gibi e, kaç vuruyoruz elit gülleyle? Yanlış gülleyi seçtik. Dünya yaran. Bu da mı geliştirilmiş? Yine mi yanlış gülleyi seçtik? Patlayan gülleyle falan kaç sıkıyoruz? yüz elli bin falan sıkıyoruz arkadaşlar. Yani oyunda gelebileceğiniz parasız maksimum nokta e, bir iki yıl boyunca oynuyorsanız, hani topları kaçırmamışsanız ve artık top yerlerinizi alabilecek yeni gelen top yerleri hariç beş yüz otuz beş yüz elli topa çıktıysanız vurabileceğiniz maksimum darbe iki yüz elli bin civarıdır. Ama bu oyuna para yatırdıysanız ve uzun süredir oynuyorsanız çok rahatlıkla üç yüz üç yüz elli bini görürsünüz arkadaşlar. Ortalama bir gemiyseniz ise de hani böyle dört yüz, benim gibi dört yüz otuz topsanız da sizin maksimum parasız vurabileceğiniz, e, hasar boyutu benimkisi gibi yüz elli bin, maksimum yüz seksen bindir arkadaşlar. Yani başka oyuncular bana hani yüz seksen bin vuruyor, ben onlara yüz bin anca vuruyorum veya N P C'ye düşük vuruyorum, adamlar daha fazla vuruyor derseniz onlar bilin ki ya uzun süredir oynuyorlardır, hani sekiz on yıllık oyunculardır, hiçbir şey kaçırmamışlardır ya da oyuna ciddi anlamda para yatırıyorlardır. Çünkü şu anlık, e, güzel denilen bir paket bile iki yüz iki yüz elli T L'den top paketi başlıyor arkadaşlar. Çünkü bu oyunu parayla oynayan çok insan var. Yani o yüzden moralinizi bozmamanız ve istikrarlı bir şekilde devam etmenizdir yani benim size tavsiyem. Bu videonun burada sonuna gelelim. Yani etkinlik bence karlı, sadece grup olursanız bunu değerlendirin derim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.